A yüz bir'in YouTube kanalına yeni bir ev ekonomisi programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ana kullanımları dışında birçok yerde değerlendirebileceğimiz streç film, alüminyum folyo ve pişirme kağıdı hakkında. Hemen herkesin evinde bulunan alüminyum folyoyla fırında kapak olarak kullanmak veya yiyecekleri sarmak dışında neler yapabiliriz biliyor musunuz? Bir parça alüminyum folyoyu biraz buruşturarak makaslarınızı bilemeniz mümkün. Makasın keskin ağzına buruşturulmuş folyoyu sürerek makasınızı daha keskin hale getirebilirsiniz. Evde kullandığınız ızgaraları veya piknik mangallarının ızgaralarını bir parça alüminyum folyoyla rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Evinizde ovma teli yoksa veya kullanmıyorsanız dibi tutmuş tencereleri bir parça alüminyum folyoyu buruşturarak çıkartabilirsiniz. Ütü masasının kılıfının altına bir parça alüminyum folyo sererseniz ütüyü daha hızlı bitirebilirsiniz. Gümüş takılarınız veya gümüş çatal bıçaklarınız altına bir parça alüminyum folyo serdiğiniz bir cam kaba sıcak su ve bir miktar karbonat koyun. Takılarınızı, çatal bıçakları içine atın. Hızlı bir şekilde temizlendiğini göreceksiniz. Radyatörlerinizin arkasına alüminyum folyo ile kaplanmış bir parça karton koyarsanız daha verimli bir şekilde ısınırsınız. Son olarak bir şişeye bir sıvı aktarmak istiyorsunuz ama elinizde huni yok. Alüminyum folyodan rahatlıkla geçici bir huni hazırlayabilirsiniz. Streç filmle gıdaları sarmak, saklamak dışında ne yapabiliriz? Size şef tavsiyesi, kıymetli bıçaklarınızı çekmeceye koyarken streç filmle sararsanız diğer bıçaklara ve eşyalara çarpmaz. Bu sayede daha uzun süre keskin kalır. Buzdolabınıza dökülmesi, akması muhtemel gıdalar koyacaksanız rafınızı mutlaka streç filmle kaplayın. Eğer akma olursa streç filmi atar, rahatlıkla kirden kurtulursunuz. Streç film ve muz, bu ikisinin ne alakası var? Bir salkım muzun sap kısmını streç filmle kaplarsanız muzlarınız daha geç kararır. Sık seyahat ediyorsanız valizinizin yağmurlu havalardan etkilenmemesi için seyahatten önce valizinizi kapattıktan sonra bütün valizi streç filmle sarabilirsiniz. Pişirme kağıdı fırın tepsisinin altını kaplamaktan başka ne işe yarar? Pişirme kağıdıyla rahatlıkla sandviçlerinizi ve yiyeceklerinizi paketleyip yanınıza alabilirsiniz. Paslanmaz çelik eşyalarınızı, hatta muslukları bile pişirme kağıdıyla ovarsanız daha parlak olduğunu göreceksiniz.
Mutfakta hamur açarken hamurun altına ve üstüne sereceğiniz bir pişirme kağıdı sizi çok rahatlatacaktır. Evde sıkma torbanız yok fakat şekil vermek istediğiniz bir krema için sıkma torbasını pişirme kağıdından yapabilirsiniz. Dolaptaki peynirlerinizi pişirme kağıdına sarıp ardından geniş bir poşet içinde saklarsanız daha uzun süre taze kalacaklarını göreceksiniz. Son olarak bir hediye paketi yapmak istiyorsunuz ama evde hiç kağıdınız yok. Bunun için de pişirme kağıdı ve bir parça keten ip yeterli. A yüz bir'in YouTube kanalında Ev Ekonomisi programında birbirinden pratik ve faydalı bilgiler gelmeye devam ediyor. Videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.